Herkese merhaba. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de çok çok iyiyim. Bugünkü video konum şöyle görmüş olduğunuz üzere koltuk silme. Şöyle bakın, koltuğumda bir takım lekelerim var, tozlarım var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Tabii odaklarsa eğer, evet şimdi odakladı. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın tozlanmış, kirlenmiş, hani bu şekilde bir koltuğum var. Elimde bakın lekelerim var. Bu arada şu çıkmayan bir leke. Bu yapıştırıcı lekesi. Ondan dolayı artık ona benim bir çözümüm yok. En son çare bakın kanepeyi yırtma noktasına getirdim. Neyse şimdi başlamak istiyorum. Şimdi benim malzemelerim bunun için bu şekilde şöyle göstereyim. Biraz fazla gibi duruyor ama bu karışım gerçekten hayat kurtarıyor ve harika temizliyor. Öncelikli olarak hemen başlamak istiyorum. Şöyle bardağımı şuraya koyuyorum ve parlatıcımı boşaltıyorum. Bu arada suyum birazcık hani sıcak sıcağa kaçıyor diyebilirim. Ilık değil yani. Şöyle ilk etapta bir parlatıcımı koyacağım. Daha sonra şöyle beyaz sirkemi koyacağım. Şöyle onu da koyuyorum. Ve daha sonra şu bardağımın ölçüsü ile soda koyacağım. Evet. Ama birazcık çok koydum gibi. Şöyle yarım çay bardağı kadar olursa, evet bakın daha harika olacak gibi. Şunu çarkalamak istiyorum. Aslına bakarsanız önce bunu koymam gerekiyordu ama taşlaşır diye hani bunu koymadım. Bakın zaten çoğunu akıttım. Şu ekstra bir ürün olacak. Şöyle ki bunu ben BİM'den aldım. Bu arada kapağını açmamışım. Bunu ben BİM'den aldım. O kadar muhteşem bir kokusu var ki bunu zaten alıp kullanan arkadaşlarımız, hanımlarımız çok iyi biliyor. Bundan da bir kapak koyacağım. Şöyle güzel, hoş bir koku vermesi için.
Şimdi ben bu malzemelerimi bir kenara almak istiyorum. Evet, birazcık döküldü ama hiç problem değil. Çünkü zaten oraya <laughs> soda uygulayacaktım. Şöyle suyumu da almak istiyorum. Bezimi koyuyorum. Şöyle bir güzel. Dediğim gibi suyum sıcağa yakın. Şöyle çok fazla sıkmıyorum bu arada. Bu kanepem çok eski, çok hor kullanıldı. Hani bunu artık değiştirmeyi düşünüyorum ama işte çocuklarım birazcık daha bir batırsın hele bir diyorum. Bakın şu lekeleri görüyor musunuz? Sağ olsun eşim, çocuklarım bir güzel kanepemi mahvettiler. Yani hor kullandılar <laughs> diyebilirim. Yani bu kanepemi aslında değiştirmeyi çok istiyorum ama hani bunun maddi imkanla hiçbir alakası yok. Maddi imkanlarımız çok şükür değiştirebilecek düzeyde. Ama işte onu alırsak yine aynısını yapıp bu hale getirecekler diye korkuyorum. Bu kısa açıklamayı yaptıktan sonra şöyle temizliğime devam edeceğim. Çok tüy toplayan, toz toplayan bir kumaşı var bu kanepenin. Alırken parlaklığına <laughs> heves ettim diyebilirim. Sakın, sakın siz hanımlar böyle bir hata yapmayın. Temizliği kolay oluyor mu? Hani silindikten sonra kolay o leke çıkıyor mu? Lekeyi çabuk bırakıyor mu? Çok çabuk leke tutuyor mu? Bunlara bakın kesinlikle diyorum. Ve şöyle silme işlemime devam ediyorum. Şimdi şuradaki lekeye güzel bir bakın. <laughs> Elveda diyorum. Evet. Bakın hiç zorlamadı bile.
Bu arada sirkeyi koyduktan sonra o kadar hoş, pardon sirke diyorum, <laughs> yumuşatıcıyı koyduktan sonra o kadar hoş bir kokuya sahip oldu ki gerçekten deneyin, siz de bana hak vereceksiniz bu konuda. Bu özellikle BİM'in işte yumuşatıcısı muhteşem ötesi kokuyor. Bunu kullanan hanımlar, arkadaşlar çok iyi bilir. Ve videomu kapatıp şu koltuğumu rahatça bir hemen silip geliyorum. Evet arkadaşlarım, bakın tertemiz oldu. Mis gibi koktu. Sakın hani içerisinde sirke var kokutuyor vesaire demeyin. Kesinlikle öyle düşünmeyin. İçerisindeki o yumuşatıcı o kadar güzel, harika bir hoş koku katmış ki yani kesinlikle rahatsız etmiyor. Ve sirke kokusu tamamen yok. Ayrıca beyaz sirke öyle aman aman da zaten kokmuyor. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hani isterseniz hani ben yumuşatıcıya karşı alerjim var ya da astımım var diyorsanız kullanmayabilirsiniz. Ama gerçekten bu BİM'den aldığım, hani bunu BİM'den alıyorum. Çamaşırlarıma da kullanıyorum. Gerçekten muhteşem kokuyor. Bunu bilenleriniz bilir. Fazla övmeyeceğim. Bu arada suyumu gösterip hemen videomu kapatmak istiyorum. Bakın çıkan suyuma. Görüyor musunuz? Evet. Görmüş olduğunuz üzere karışımım harika bir şekilde iş gördü ve kanepem temizlendi. Aslında temizlenmedi de işte yüzeysel olarak temizledik. Hani bir yıkatmak gerekiyor. Öyle diyorum ve videomun sonuna geliyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like bırakmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.